Herkese merhaba arkadaşlar. 8 İleri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Ali Mert Kaptan ve 1840'ı var. Ali Mert Kaptan 24 yaşında. Geçen sene Türkiye'nin en genç tırcısıydı. Bu sene biraz yaşlandı. Bir de tır hakkında artı yönlerini, eksi yönlerini, 1840 nasıl bir araçtır, alınır mı, alınmaz mı? Bu işi yapmak isteyenlere tavsiyeler yapılır mı, yapılmaz mı? Kazancı nasıl? Yani zorlukları nedir? Dışarıdan göründüğü kadar kolay mı? Bunları anlatacak. Şimdi ufak bir sürüşle başlayalım. Ali Mert Kaptan'ın da düşüncelerini alalım. Ali Mert Kaptan'ı da göster. Evet, işiyle devam edelim.
Evet arkadaşlar, öncelikle Ali Mert Kaptan'ı tanıyalım.
Selamünaleyküm. İsmim Ali Mert, soy ismim Demir. Bu işe başlayalı 1,5 yıl falan oluyor. Zor iş, güzel iş, severek yaptığım bir iş. Öncesinde, yani pandemi öncesi ve pandemi sonrası diye değişiyor benim hayatım. Pandemi öncesinde öğrenciydim. İzmir'de makine mühendisliği öğrencisiydim. Babam senin yardımına ihtiyacım var oğlum dedi. Mecbur geldik. Küçüklükten beri hayalini kurduğumuz iş. Severek yapmaya çalışıyoruz. Genelde tomruk taşıyorum. Aracım Mercedes Axor 1840 400 beygir. Öyle hayalimizde Scania yatıyor ama buna şükrediyoruz yani. Bunun hayalini kuran insanlar da var. Aracın sürüşü çok kolay. Fakat süspansiyon sıfır. Yavaştan başlayalım. Gidelim, gezelim. Arkadaşlar bu aracı sürerken her yerde geniş dönmemiz lazım. Mesela dorse arkamda gözükmüyor bile şu an. Karşıdan araba geliyor. Çok hızlı geliyor. Yavaşla kardeşim. Şimdi triptonik vites. Buradan seçiyorum ekranda. Debriyaja basıyorum, geçiyor. Arabayı çok üzmeden yavaşça, narince. Bu benim kızım zaten. Böyle takılıyoruz. Bastım mı giden bir araç. Tabii boşken. Ondan sonra yani sürüş çok kolay. Rotardarlı bu araç. Rampa aşağı diğer rotardarsız araçlara göre daha rahat iniyoruz. Frenlerimiz ısınmıyor. Çok frene basan biri değilim. Ben çekirdekten yetiştim. O yüzden çoğu kişiye göre kendimi iyi buluyorum. Yani aldığım dönütler de bu şekilde tabii. Benim babam da tır şoförü. Kendi tırlarımız var. 3 tanecik tırımız var. Birinde ben çalışıyorum, birinde babam çalışıyor, birinde şoför abimiz çalışıyor. Öyle aile şirketi tarzı ufaktan. Hayallerim tabii lojistik olarak, bu işi büyütme olarak.
Bakalım. Nasibimizde ne varsa, alnımıza ne yazılmışsa onu yaşayacağız.
Aracın kötü yanları neler?
Aracın kötü yanları gördüğünüz gibi Aksaray BMC'si diye tabir ediliyor. Yani rahatlık sıfır. Diğer araçlara göre. Tabii yani bir BMC'ye göre de iyidir ama hep ileriye dönük baktığımız için daha ilerinin hayalini kuruyoruz. Rahat olmayan bir araç. Yani şoförü dövüyor. 4,5 saat sürdükten sonra 45 dakika mola vermemiz lazım ya. O mola bize böyle ilaç gibi geliyor. Çok yoruluyoruz yani. Bir de yoğun tempoda çalışıyoruz biz. Böyle başka yani şu teybi niye buraya koymuşlar onu anlamış değilim. Ben yolda giderken böyle buraya bakmak zorunda kalıyorum. Sonra bir bardaklığım yok, bir küllüğüm yok. Bardaklığı adam buraya koymuş. Ben buraya nasıl yetişeceğim kemerim bağlıyken? Yani normalde kemerim sürekli bağlıdır ama şu an video çekiyoruz diye. Kısa mesafe diye arkadaşlar. Şimdi aracımızın içini tanıtacağız. Aslında çok bir özelliği yok ama bunlar burada cam açma kapama düğmeleri. Ondan sonra ayna rezidansımız, kapıyı açma kilitleme ayna ayarı. Parkları yakıyor, farları yakıyor, kapatıyor. Ondan sonra direksiyonumuz, buradan ekrandaki işaretleri kontrol edebiliyoruz, uyarıları görebiliyoruz. Bu 2012 araçlarda var. 2012, 2013, 2014, 2015. Zaten 2015 son. Bu ASR patinaj yapmayı, ASR'nin aslında tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama kullanıyorum yani. Öyle. Bu 24 volt 12 volt. Şurada benim şarj aletim var. Bunu 12 volta çeviriyor, çalıştırıyor. 24 volta çalıştırıyor. Kalorifer düğmelerimiz. Klimam yok. Klima düğmem olsaydı şurada olacaktı. Diğer araçlarımızda var. Dörtlü. İlk dingil kaldırma, ikinci dingil kaldırma. Bu da diferansiyel kilidimiz. İmdadımız. Çakmaklığımız. Bu kadar. Arabanın çok ekstra bir donanımı yok.
Bu şu taraftaki düğmeler teybi kontrol ediyor mu?
Boş araç. Evet, buradakiler teybi kontrol ediyor.
Teyip de orijinal Mercedes'in teybi.
Aynen.
Üstte Webasto, takograf, ışık düğmeleri falan var herhalde.
Aynen. Bu sunroof açar, kapatır. Bu ışığı yakar. Bu gece ışığım benim. Yolda giderken kullandığım ışık.
Burada da ufak tefek gözleri var. Şurada kapaklı bir gözü var.
O çok açılmıyor.
Ya bu kadar açılıyor. Yine iş görür. Burada da camlı bir sunroofu var. Arabanın içine aydınlık bir hava katmış.
Evet.
Döşemelerin biraz bu taraf işi değil az. Sen mi yaptırdın bunları?
Yok, biz aldığımızda böyleydi ama benim istediğim döşeme tarzında. Tam şöyle bezle sildim mi düzeliyor.
Ama güzel güzel yakışmış döşemeler. Aynen öyle. Yatak yeri nasıl? Dar mı? Geniş mi?
Yatak yeri biraz dar.
İki kişi oldum mu arabanın içinde nefes alınmıyor. Ama ben tek kişiyim yani sıkıntı olmuyor.
Bir de arabanın içi alçak herhalde. Bir kalkayım istersen.
Sen bir kalk.
Tam olarak yani kalkıyorum ama biraz kafam tavana değiyor.
Aynen.
Çok da yüksek değil arabanın içi.
Yani Axor. Çok bir beklenti olmasın.
Yani yatak yerinin orada da bir tane ışığımız var. Şu şekilde ve bastonun düğmesi var. Bir de sunroof'u açıp kapatabileceğimiz bir düğme var. Ekstra olarak da arabanın içinde başka bir şey yok.
Kötü yanları neler abi?
Ne olacak? Buzdolabı yok. Park kliması yok. Dediğim gibi boş bir araç. Yani sıcak bir yerde sıra beklediğim zaman böyle camlarımı kapatıp serinleyemiyorum. Terliyorum arabanın içinde. Bu da hoş değil. Bunlar kötü yanları ama inşallah Scania S kabine bineceğiz. Bir iki üç sene sonra. O zamanlar mutluluğumu gösteririm zaten size de. Bu arkadaşlara tekrar video çekeriz.
Burada da ufak bir göz var herhalde. Normalde dolap burada mı oluyor olanlarda?
Yani dolap taktırmak istersen 7000 lira verip buzdolabı taktırabiliyorsun buraya. Böyle açıyorsun burayı. Buradan çekiyorsun, alıyorsun falan.
Peki bu tavan kliması muhabbeti?
Tavan kliması muhabbeti şu an herkeste var. Yani sıcak bölgelerde herkes taktırmış durumda. 17.500 liraya takıyorlar şu an. Babama söylüyorum taktıralım diye. Taktırmıyor adam. Ne yapalım? 10 gün sonra havalar soğuyacakmış. Soğusun. O zaman ihtiyacımız kalmayacak.
Tavan kliması takıldığında sunroof kapanıyor değil mi?
Sunroof'u alıyorlar oradan. Tavan kliması takıyorlar oraya. Aküyü kullanıyor. Aküyü büyütmeniz gerekiyor. Yani bazı insanlar şikayetçi, bazıları çok memnun. Bir iki sene içinde belli olur zaten.
Bizim buralarda çok gerek olmaz da sıcak yerlerde bayağı gerek olur.
Şimdi mesela Kayseri'ye gidiyorum. Ben gece 1-2 varıyorum. <clears throat> Camları açıp yatamıyorsun. Sivrisinek var. Camları kapatıyorsun, terliyorsun. Yani uykunu alamadığın zaman yolda uykun geliyor. Şart yani park kliması.
Ali Mert Kaptan, yaşın genç. Şimdi bu işi yapmak isteyenlere ne dersin? Yapsınlar mı? Okusunlar mı? Sen okumuşsun, okudun herhalde.
Ben yarıda bıraktım. Dediğim gibi demin söylemiştim, makine mühendisliği okuyordum.
Hangi bölümdü?
%100 İngilizceydi. Bitiremedim okulu. Pandemi araya girdi falan.
Peki pişman mısın bu işi yaptığın için?
Soğudum. Yani şu anlık azıcık pişmanım ama ileride belki daha fazla pişman olabilirim.
Şu an.
Evlendiğim zaman yani ben karımı göremeyeceksem niye evleneyim ki?
Yani o zaman evlenmeye gerek yok. İşine devam edeceksin.
Yani aynen. Bu işi yapıyorsan bekar olacaksın ya da ya benim zaten ömrümün sonuna kadar böyle araba süreceğim diye bir şey yok. Ben hayallerim farklı. Patron olma yolunda ilerleyeceğim inşallah. Çok çalışıyorum bu yüzden. Gece gündüz. Yani bu arabayı alalı mesela 4-5 ay oldu. Arkadaşlarla ilk defa boş zamanımız oldu. Video çekebiliyoruz. Böyle bu işi yapmak isteyenlere tavsiyem de dikkatli olsunlar. Hız güzel bir şey değil. Yani 1,5 yıl oldu. Hızlı süren biriydim. Yani sanki taksi kullanıyormuş gibi sürüyordum bu arabayı. Ama bir tane kaza atlattım mesela. Yani bekleyenlerim var senin, ailen var. Hız iyi bir şey değil. Bu araçla bir kaza yaptığın zaman kurtulma şansın yok. Ne kadar emniyet kemerin bağlı olsa da bir şey olsa da. Kelle koltukta derler, öyle tabir ederler.
Paspasa da yazdım. Ölümün vakti yok yani. Gidiyoruz. Veda saymanız lazım. Her gittiğimizi veda sayacaksınız. Bizi yolda görüyorsanız bir yere gidiyoruzdur. Veda yani, o bir veda. Belki geri dönemeyebiliriz. Böyle hayat. Ama risk almadan da hiçbir şey olmuyor.
Peki kazancı nasıl? Yedek parçalar arttı. Yakıt masrafları arttı.
Zaten
İş bulma olanağı nasıl? İş bulabiliyor musun?
yani piyasada şu an işler çok zayıf. Sanayi zaten alev alıyor. Sanayiye düştüm mü
Bir sanayiye girdiğinde şu an 50'den aşağı çıkamıyorsun herhalde.
çok kötü ya. Allah düşürmesin sanayiyi. Ama düşmeden de olmuyor. Bunlar kul yapısı. Her şey başına gelebiliyor. Bu araba 950 binde. Yani motoru ne zaman yiyeceği belli değil. Her an her şey olabilir. Allah göstermesin. Ama bu işi yapıyorsan hep yeni araçlarla yapacaksın. Kendini yenileyeceksin. Her sene yeni, yeni araçlar çıkıyor. 2 yılda bir mesela kullandıktan sonra. Yağ bakımı görmeyen adamlar var yani. Yağ bakımı geldiği zaman arabayı satıyor, sıfırını alıyor. O adam para kazanıyor işte.
Deposu şu an kaç para doluyor bunun?
Valla 650 litre deposu var. 40 liradan hesaplasan. Hesaplayamıyorum artık, matematiğim yetmiyor. Yani. Geçen bir gece mazot almaya girdik. 3 araba. 50 bin lira mazot aldık bir günde. Yazık yani. Ama teker dönsün, çalışacağız. Kar olmazsa nam olur. Yeni arkadaşlar da dediğim gibi dikkatli olsunlar. Yani çok büyütecek bir şey yok aslında gözde. Ben sürüyorsam herkes sürer bunu. Tabii çekirdekten geldim ben. Artılarım var ama bir de ben çok Euro Truck Simulator 2 oynadım.
Faydasını gördün mü?
Çok fazla oynadım. Yani böyle sanki o oyunda yakıt tasarrufu yapmaya falan uğraşıyordum. Kafayı bozmuştum artık. Faydası oluyor böyle dar yerlere girip çıkarken falan. Geri geri bayağı iyiyimdir mesela. O oyundan kalma bende. Böyle dar yerlere girip çıkabiliyorum rahatça. Güzel.
O zaman başlamadan bir Euro Truck'ta alıştırma yapmak lazım.
Tabii tabii. Yani <laughs> Euro Truck oynayanlara etkisi olmuştur bence onun.
Bu nasıl geldi? Yani aileden gelen bir şey mi tırcılık?
Babam önceden pazarcıydı. Sonra kamyon almış, kamyoncu olmuş. Ben demiş tırcılık yapacağım. 20 kaç yıl? 12-13 yıl kamyon sürmüş. Yani Akkuş'ta kum çakıl çekmiş. Sonra 2015 yılında ilk arabamızı aldık. Axor. Ondan sonra 2020 yılında bir tane daha aldık. 2022'de, 2023'te bir tane daha aldık. Böyle böyle devam ediyoruz yani.
Filoyu büyütüyorsunuz yani yavaş yavaş.
Hayallerimiz o yönde bakalım.
Bu ekonomi de biraz zor ama çalışmaya devam. Allah'tan ümit kesilmiyor.
Bir de şimdi şöyle bir şey var. Otobüsçülük mü, tırcılık mı?
Tırcılık, ben yolcuyla uğraşamam abi. Benim kafa rahat olacak yola giderken. Ben artık tomruk taşıyorum. Ben tomrukların hiç ses çıkmıyor arkada. Yolcu vızır vızır vızır. Yani bir de o saatli gidiyor mesela. Otobüs kazalarının çoğu da uykusuzluktan oluyor. Yani bunu görüyoruz. Tesislerde düzgün yemek yiyemiyorlar. Ben istediğim yerde duruyorum. İstediğim yerde yatabiliyorum. İstediğim yerde yemek yiyebiliyorum. Böyle artıları var otobüse göre.
Otobüste adam 500 liraya seni satın alıyor işte.
Heh, aynen öyle. Bunda kafan rahat ya otobüse.
Maliyetler arttı. Nakliye ücretleri nasıl şimdi? Onlar da arttı mı?
Ya maliyetler artınca otomatikman zam yapıyoruz biz de müşterilerimize. Tabii piyasa işlerinde hala eskisi gibi. İstediğin parayı kazanamıyorsun. Değişik bir sistem var ya. Bu mesleğin sahibi yok. Düzgün bir piyasa yok. Serbest piyasa. Kim kime tutturursa artık.
Giren bırakamıyor herhalde bu işi bir de. Doğru düzgün.
Hastalık gibi bir şey bu. Mesela 2 gündür boşum. Yola gidesim geliyor. Garip yani.
Ama
Yola giderken de nefret ediyorum.
para kazanmazsan da yapmazsın bu işi.
Tabii canım, para olmasa kimse yapmaz.
Yani bak adam sıfır tırdan gidiyor işte.
Yani.
Demek ki kazanılıyor bu işte bir şeyler.
Tabii tabii. Sen de bu işi biliyorsun Faruk.
Yani öğreneceğiz biz de sizleri izleyerek öğreneceğiz.
Helal olsun. Helal olsun.
Yaş kaçtı?
24.
Maşallah. Biz alamadık ehliyeti. Biz de alacağız.
İnşallah.
Geçen senenin en genç kaptanı.
Evet, geçen senenin en genç kaptanıyım. Şimdi daha genç arkadaşlar var. Yaşlanıyoruz. Hayat devam ediyor. Şimdi tabii tabii.
Şimdi de istersen bir dışını dolaşalım. Dışında da sen bize anlatacaklarım vardır illaki.
Yani bakalım bildiğimiz kadar, dilimiz döndüğü kadar anlatalım.
Evet arkadaşlar, şimdi arabanın dışıyla devam edelim. Evet kaptanım.
Bildiğimiz Axor kupası. Yani farları burada. Plakalık. Ön panjur. Ali Mert yazısı. Vazgeçilmezim. Yani bu şekilde tanınıyorum. Ondan sonra bu küpeleri ben yeni kendim taktırdım. Hoş oluyor. Geceye güzel gözüküyor. Basamakları. Ön lastiklerim Continental. Erdal Otomotiv Niksar. Arabayı oradan aldık. O yüzden reklamını yapıyorum. Sonra burada ara kablolarım var. Dorsem Çakır'ın dorsesi 2023 model. 0. Tomruk taşıyoruz. 2 sene sonra pert olur muhtemelen. Buradan bana bir taksi çarptı. Yerler kaygandı. Geldi buradan girdi. Nazarlık olarak bunu yaptırmıyorum böyle. Buraları falan kırdı. Lastiklerimi patlattı.
Şimdi burada araba çarpınca hatalı kim oldu mesela?
Bende %0 hata var. Yani %100 karşı tarafın hatası. Geldi kendi vurdu. Ben şeridimdeydim. Virajda denk geldik. Ayrıca lastiklerim kaplama. Bunların ömrü dolmuş artık. Yakında değiştiririm.
Jant kapaklarım, fırfırlarım. Bunlar Niksar Lastikçi Hamza'nın hediyesi. Böyle çok ilgi duymuyorum böyle şeyler aslında. Araba sade ve şık olmalı. Bu içi boş, bununla süs olsun diye. Sandığım var. İçinde spanzetlerim falan var. Makineler falan.
Lafını bölüyorum ama bir şey soracağım. Şimdi bu akü burada değil mi bu arabanın?
Akü burada. Sonradan buraya alınmış. Bu araç orijinal çift depo değil. Iğdır arabasıymış daha önce. Yurt dışına çalışıyormuş. O yüzden daha fazla mazota ihtiyaçları olduğu için çift depo yapıp aküyü buraya almışlar.
Akünün burada artıları ne mesela, hani burada zor oluyor mu? İşte araba aküsü bittiği zaman falan.
Yani takviye yapacağın zaman tabii zor oluyor. Veya araba böyle kaldı diyelim. Kutup başı çıktı diyelim. Buraya girip sökmeyle falan uğraşıyorsun. Ama akünün burada olması bence güzel duruyor. Şuralarda kötü duruyor akü. O kadar.
Bir de şimdi mesela bir kere orada bizim akü patlamıştı. O zaman bir zarar olmuş muydu oraya? Olmamış.
Burada koruma da ya.
<laughs>
Su almıyor, bir şey olmuyor. Yeri güzel bence. Benim hoşuma gidiyor.
Bir de bu arabanın önlerinde önceden yanak varmış. Bunlar ne oldu?
Bunlar çamura gire gire, işte yolda gide gide silindi artık. Benim hoşuma gitmiyor zaten. Yanak çekme taraftarı değilim. Ve cingen arabası gibi oluyor araba. Hoşuma gitmiyor. Bisikletler var. Sonra lastiklerim Goodyear K-Max. Kesinlikle tek kullanacağım lastiktir. Tonaj falan affetmiyor yani. Dingillerim sertel dingil, kampana. Bizim yollarımız biraz inişli çıkışlı, o yüzden kampana fren daha mantıklı oluyor diske göre. Çamurluklarım var. Dorse çamurlukları.
Kısacası zaten dorse orijinaliyle duruyor. Hani bizim burada zaten genelde işte bisikletlik olmaz.
Aynen. Yani.
Bir yerlere kırık olur. Lastikleri zaten tekleme olur böyle.
Evet. Burayı dün değil önceki gün bir tane tıra çarptım. Geri geri gelirken. Yani burayla benim olduğum mesafe çok uzak olduğu için görmedim, duyamadım. Vurduk. Yapacak bir şey yok. Nazarlık o da. Burayı şoför abimiz ilk alındığı zaman gece geri geri gelirken taşa veya bir yere sürtüyor. Bu tampon ileri gidiyor böyle. Onu düzelttirdim. Paspas yazım. Çok hoşuma gider.
<laughs> Şimdi geri geri mesafeyi burada nasıl ayarlayabiliyorsunuz aynalardan? Bir de mesela şu ışıkların ekstra bir katkısı var mı?
Bu ışık zaten olmazsa olmaz. Gece olduğu zaman arkayı görme şansın yok bu ışık olmadığı zaman. Bayağı aydınlatıyor. Bayağı etkisi var, faydası var. Ya bu işte geri gelmek biraz sanat. Anlatılmıyor yani. Nasıl anlatabilirim? Zaten ters direksiyon yapıyorsun. Kamyon gibi olmuyor. Otobüs gibi olmuyor. Mesafe çok uzak. Dorse 13.60. Önde 2 metre falan olsa, 2-3 metre olsa, 4 metre olsa bayağı bir mesafe uzak. Yani genelde muavin olur ama yok bizde. İnip bakıyoruz bazen sıfır yanaşmamız gerektiği zaman. Bazen vurunca duruyoruz. Oluyor böyle şeyler.
Bir de mesela şey yapıyorlar ya, bu araçlara bazen böyle hani katlanır tampon yapıyorlar ya, böyle yukarı doğru katlanıyor.
Böyle yukarı doğru amortisörlü tampon oluyor. Ben de ondan istemiştim. Koymamışlar. Yapacak bir şey yok.
Peki bunu mesela vurduğunuz zaman ne oluyor? Mesela alttan yukarı darbe aldığı zaman.
Yamuluyor, bükülüyor. Kötü oluyor, hoş olmuyor. Mesela bizim diğer dorselerimizde var. Amortisörlü, pistonlu böyle. Bir yere sürttüğü zaman tampon kendiliğinden yukarı doğru açılıyor. O güzel bir sistem. Ben beğendiğim bir sistem. Dorsemiz açık kasa, tomruk taşıdığımız için. Tabii şöyle gelen gibi bir kapalı dorsem olsun isterdim. Asfalttan çıkmıyor. Her zaman temiz olsun. Hayalimdeki araba bu işte.
İşte bu açık dorsenin zorluklarından biri de çadır çekmek.
Ya ıslanacak malzeme olduğu zaman çile çekiyoruz. Benim çadırım çok sağlam bir çadır değil. Ağır da değil, hafif. Çekimi kolay aslında ama sıcak olduğu zaman böyle bir saat falan sürüyor. Ya çadır çekmesi bu işin biraz işkence ama yani yorucu bir iş. Çektiğim zaman da çok düzgün çekmeye çalışıyorum. Böyle dışarıdan görenlerin vay çocuk ne çadır çekmiş diyeceğini düşünüyorum.
Bu işi severek yapıyor.
Demiyorlar ama. Demiyorlar ama. Yani kimsenin umurunda değil aslında bizi yolda gördüklerinde falan. Öyle rüzgarda patlayabiliyor bu çadır. Babamın başına geldi bir kere. Yükü dağıldı. Kötü bir durum. Her tırcı gibi ünlü olduğumu düşünmüyorum ama yani civarda tanınan biriyiz. Mesela Niksar Tokat tarafına gittiğim zaman yoldan geçen arabaların çoğu bana selam verir. Çoğu beni tanır. Instagram'da ufak çaplı böyle kendi arkadaşlarımdan oluşan bir kitlem var. Oralarda paylaşımlar yapıyorum. Küçük kardeşlerimiz bu işe çok hevesli. Onların çok hoşuna gidiyor. Dün akşam bir tanesi mesaj attı bana. İşte abi tırınızı gördüm falan. Kendisi oyunda kendi yaptığı tıra önüne Ali Mert falan yazmış. Böyle şeyler gurur verici aslında.
Evet arkadaşlar, Ali Mert bir marka.
Marka olacağız inşallah. Bakalım.
Evet, Instagram adresini de söyle de arkadaşlarımız takip etsin seni.
Yani Instagram adresim Ali Mert Kaptan Yollarda. Bu tır hesabım. Ayrıca kendi şahsi hesabım var. Onu söylememe gerek yok. Çok önemli değil yani.
Peki YouTube kanalı açmayı düşündün mü? Hiç.
Yani bir iki sene öncesinde düşünüyordum yani bu işe girene kadar. Çünkü çok fena bir izleyiciyim ben de. Sürekli izliyorum yani tır videolarını. İşte Nizamettin Akbaş'ı izlerim. Tanju Akdoğan'ı izliyordum ilk zamanlar. Sonra ünlü oldu, değişti. Nazım Zeki Uysal'ı izliyordum. O dersten kaçıp onu gördüğüm zaman dersten kaçıp yanına gidiyordum. O da değişti sonradan. Parayı bulunca insan değişiyor arkadaşlar. Yani Mert Kaptan var yine. Şu an yurt dışında. Yani izlediğim bir sürü tırcı var. Ben de heves ediyordum. İşte video çekerim, bilmem ne yaparım. Ama çok yoğun çalışıyoruz. Ben sabah 8'de marşa basıyorum. Gece 1'de, 2'de, 3'te. Geri kalan kısmında da uyumak için kullanıyorum. Dinlenmek için. Kendime ayırıyorum yani.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ali Mert Kaptan serisine devam etmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden herkese iyi seyirler.